Udhiye deniyor Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanlığa. Bazı dil bilimciler etimolojik olarak inceliyorlar. Diyorlar ki duha vakti, kuşluk vakti kesildiğinden dolayı udhiye denmiştir. Olabilir olma, o ayrı mesele. Ama Kurban Bayramı'nın ismi de İdül Adha'dır yani. Kurban Bayramı, kurban kesim günü o gün. O bayram kurban kesim bayramı. Adı öyle. Ramazan'ınki de şeker <laughs> bayramı değil yani. Şekerle mekerle alakası yok. Birileri uydurmaya çalışıyor. Yani bakın hep değiştirme, dışarıdan içeriden. Kimisi cahillikle, kimisi kasıtlı. Yani ne diyor? Yuharrifûnel kelime amme vadi'e. Maide suresinin başlarında var ya, Yahudileri anlatıyor. Yuharrifûnel kelime amme vadi'e. Ve nesû hazzan mimma zukkiru bi. Kendi diyor, yektubûne bi eydihim diyor başka yerde. Elleriyle diyor kitabı yazdılar. Burada da diyor ki tahrif ettiler, yazdılar demiyor. Kelimelerin yerlerini değiştirdiler. Kelime oyunları yaptılar. Hani ne yaptılar? Kelimenin içini boşalttılar. Cihat diyorsun, cihadın içini boşaltıyor. Kurban diyorsun, o canım fedakarlıkta bulunmaktır diyor. İçini boşaltıyor. İmsak diyorsun, onu farklılaştırıyor. Hac diyorsun, seneye yaymaya kalkıyor ya da 3 aya vesaire. Aslında kimisi de diyor ki namaz demek diyor, salat duadır manası. Dua edin yeter falan. Yani her türlüsü var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize Allahça yorumu öğretmiş. Sünnet budur. Bunu her zaman vurguluyoruz. Değil mi? Kur'an'ın o ayetini peygamber nasıl algılamış? Maide suresinde diyor ki yuharrifûnel kelime amme vâdı. Tahrif ettiler. Kelimelerin yerlerini değiştirdiler. Kelimelerin içini boşalttılar. Kelimeler de tahrif ettiler diyor. Tahrif ettiler. O aslında o demek değil de şu demekti de falan da filan da tahrif. Tahrifin her türlüsü caiz değil, haramdır. Ve nesû hazzan mimmâ zukkiru bih. Kendilerine verilen öğüt ve emri değiştirdiler. Paylarına düşen rahmeti mahvettiler diyor. Paylarını unuttular, arkaya attılar. Ve nesû hazzan mimmâ zukkiru bih. Allah onu öyle dememiştik. Sen kalkıyorsun, yerini değiştiriyorsun. Vaktini değiştiriyorsun. Efendim ibadetin içini boşaltıyorsun. Her şeyle oynuyorsun. Bu da küfürde derinleşmek olur yani. Hacın yeriyle oynanmaz ki. Dolayısıyla namazın vakitleriyle oynanmaz ki. Namazın muhtevasıyla oynanmaz ki.